Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde bugün itibariyle fiyatın yine aynı noktalarda ilerlediğini görmekteyiz. Bitcoin fiyatı 94-95 bin dolar bandında ilerlemeye devam ederken arka planda önemli gelişmeler yaşanmakta. Özellikle Trump ile alakalı olan Trump Coin'de önemli gelişmeler yaşandı. Baktığımız takdirde yükselişlerin ardından Trump ekibi devasa miktarda Trump Coin'i büyük borsalara transfer etti. Genelde borsalara transfer edilen coinler satış amacıyla transfer edilmektedir. Trump ekibi de özellikle son günlerdeki yükselişleri fırsat bilip 19,5 milyon dolarlık Trump Coin'i büyük borsalara transfer etti. Bundan dolayı bu coin'de önümüzdeki süreçlerde bir satış baskısı oluşabilir. Diğer yandan Bitcoin'de destek ve direnç noktalarına bakacak olursak, direnç noktası hali hazırda 97 bin dolar civarında, destek noktası ise 91.500 dolar civarında yer almakta. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyeleri takip etmek fayda sağlayabilir. Ayrıca önemli gelişmelerden de haberdar olmak isterseniz aşağıda bıraktığımız Telegram grubumuza üye olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.